Bunu ancak bir Karadenizli akıl edebilir. Demek ki rahmetliye bir yerden Lazlık bulaşmış.
Şimdi Yusuf'um.
He. Oy sağ ol yenge.
Sağ ol.
Siz de sağ olun.
Şimdi Yusuf'um. Ha buraya 40 senelik arkadaşlığımız, dostluğumuz var da.
Öyle.
Ha. Şimdi benim götündeki dona kadar sponsor olduğum Temel'im yok mudur?
Vardır.
Ha. Senin kız Songül yok mudur?
O da vardır.
Diyorum ki, ha bunların ikisini Songül'le Temel'i diyorum. Baş göz etsek. Biliyorsun, ikisinin de pek piyasası yoktur.
Başımla beraber canım kardeşim verdim gitti daha. Yalnız hocam verilen kız geriye alınmaz ona göre ha.
Buna aynalı bir ad koymak lazım. Ne desem acaba? Üçü bir arada mı desem? Yok, çok yumuşak oldu. La oğlum, senin adını buldum. Senin adın Alanzinho. Alanzinho, Alanzinho, Alanzinho.
Ulan ne oluyor?
Yoksa yine bu İbne Çernobil mi patladı?
Bilmem.
Ya kızı daha yeni verdik. Hemen törenlere başladınız. Ne çabuk tabancalar patladı.
Ben tabanca atmadım Yusuf'um.
Ben de atmadım. Öyleyse kim attı?
Abi bok yiyenin oğlu. Onun başının altından çıkıyor bütün bunlar.
La Alanzinho, öyle kafana göre patlamak yok. Tetiğine bastığımda patlayacaksın.
Nedir bu tabancalar? Ulan baskına mı uğradın? Ne oluyor lan ha buraya? Eşeğin önde gideni.
Nasıl? Güzel oldu mu? Artık bir sürü tabancaya gerek yok. Trabzon'umuzun galibiyetini bu üç namlulu silahımızla kutlayacak.
Çok iş oldu. Dünyayı büyük bir dertten kurtardın.
Bununla Amerika'yı dize getirip dünyayı kurtaran adam olacağım.
Ne? Amerika mı? Ula sen hava kafayla mahalleyi kurtaran adam bile olamazsın. Sen önce kendini kurtar. Ha bu yaşa geldin hala baba parası yiyorsun.
Para mı verirsin ki bu parası yiyelim? Ödeneksizlikten anca bu kadar oldu.
Sus! Lafımı kesme. Parasız pulsuz ha bu işleri yapaysın. Demek ki ben sana para versem Trabzon'u havaya uçuracaksın.
Oy Yusuf amca hoş geldin.
Hoş gördük.
Hayrola ya, tabanca sesi duydum.
Üç namlulu tabanca icat etmiş çatımın kenarı.
Bak, bak Ali Kemal ağabeyine, bak da örnek al. İstanbullara gitti, okudu, çalıştı, çabaladı, evlendi, yuvasını kurdu. Sen? Yusuf'um, az önce ha bu salak için senden kızını istedim ya.
Hocam zaten başka kızı isteyen yok. Ben Temel'e verdim gitti.
Vermeyeceğiz.
Niye?
Vermeyeceksin.
Niye?
Ha buna kızımız yok. Duvarlara tırmansın dursun. Kızların peşinden af kursun dursun.
Bana boşuna kızmız isteme. Kusura kalma Yusuf emici. Benim sevdalım var.
Varmış.
Ben Yücesoyların Zuhal'i alacağım.
Ne dersin? Ula olar multimilyarder bir aile. Sense boş gezenin boş kalfası. Fukara bir imamın oğlu. Ne verirler sana Zuhal'i?
Babacığım bence bu ihaleye girmeyelim. Çok riskli.
Yok kızım, girmemiz lazım.
Neden? Kâr marjı çok düşük.
Gireceğiz. Çünkü Çiçili Recep de gireyim. O bizim girdiğimiz ihalelere girip artırıydı. Şimdi sıra bizde. Gireceğiz ve ona rahat vermeyeceğiz.
Uy. Ne oldu? Uçak korkusu mu yine?
Uçak değil de. Kemeri takınca içim darlanıyor. Bu uçaklarda kemersiz bölüm yok mudur?
Alemsin babacığım. Sigara değil ki bu, emniyet kemeri. Güvenliğimiz için takılıyor biliyorsun. Uçak saati yaklaşmış. Kalkalım artık.
Hadi kalkalım.
Hadi.
Kalkalım bakalım.
Yürü hadi yürü yürü, cehennem ol git. Gözüm görmesin seni. Abdestimi kaçırttın bana.
Ya ne oldu bu uşağa, niye bu kadar bağırıyorsun? Bağıracak kadar ne oldu hoca efendi?
Ben camiye gideyim. Namaz kıldıracağım.
Allah kabul etsin.
Hangi anasını avradını siktiğin vurdu o topa? Ha?
Necati Hoca ayıp oluyor. Niye küfür ediyorsun?
Siktirin gidin lan buradan.
Niye anamıza küfür ediyorsun? Necati Hoca bak bir daha ana avrat küfür edersen bozuşuruz ha. Yaşlı başlı demez görüşürüz ha.
Avradınızı siktirmeyin bana.
Ya bırak uşaklar oynasın da.
Sen gir içeri, karışma işime. Siktirin gidin başka yerde oynayın. İt oğlu itler.
Kızmayın uşaklar, kızmayın. Hoca efendi ceza sahasına girebilir. Ama gol atamaz. Hiçbirinizin de anasına, avradına bir şey yapamaz. Aa, mavi hapları da kullanıyor, gene de tik yok.
Babam seni babandan da bir kerecik istesin. Babam seni babandan da bir kerecik istesin. Allah'ın emriyle, Allah'ın emriyle gelinim olsun desin, gelinim olsun. Allah'ın emriyle, Allah'ın emriyle.
La fışkı yiyen yavaş dur. La biraz karpuz ya avlanırsın sonra ya.
Ya bir dur ya Turgay ya. Zaten bağrım yanay. Söndürmem lazım.
Kemal Ganga, kusura bakma da ben seni Zuhal'le bir kere bile el ele görmedim. Ya bu nasıl aşktı?
Bizim aşkımızın reklama ihtiyacı mı var? La biz popçu muyuz ki ortalık yerde gezinelim? Biz aşkımızı kalbimizde yaşıyoruz.
La sizin aşkınızı bilmeyen mi var ya?
Biz onunla Kerem'le Aslı gibiyiz. Aşkımız karayollarının bile dikkatini çekti. Bizi kavuşturmak için Zigana tünelini açtılar.
Temel, bekletme mübarek hamsiyi. Bana bak, hamsi antibiyotik gibidir ha. 8 saatte bir almazsan hiçbir faydasını görmezsin. Hadi ye onu.
Benim ilacım Zuhal. O da bağ yanık, biliyorum. Onun da yüreği yanay. Aşk acısı çekey. Yoksa Zuhal'i alacağımdan şüpheniz mi var?
Alo.
Vardınız mı?
Hı hı. Şimdi indik babamla.
Hıdır Bey amcaya selamlarımı söyle.
Olur söylerim. Görüşürüz.
Şirkete mi efendim?
Eve gidelim.
Muhterem cemaat, sevgili din kardeşlerim. Bir Müslüman evladının yerine getirmesi iktiza eden bazı dini vecibeler var. Nedir ha bunlar? Namaz kılacaksın, oruç tutacaksın, hacca gideceksin, zekat vereceksin. Bütün bunların yanında bazı dünyevi meselelerle de ilgilenmemiz iktiza ediyor. Nedir ha bunlar? Bugün biliyorsunuz Trabzonspor'umuz büyük bir mücadele içindedir. Bizim ne yapmamız lazım? Trabzonspor'umuz sahalarda mücadele ederken biz ne edeceğiz? Derhal kombine bir bilet alacağız. Evet. Yo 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 yo. Öyle baskı maskı yok. Herkes kendi kesesine göre. Kesesi oranında bir kombine bilet alacak. İster açık telefon, ister kapalı telefon ama bir kombine bilet şart.
Hocam, kombine bilet nedir?
Ha bu ön saftaki arkadaşlarımızı görüyor musunuz? Ha. Bu arkadaşlar her namaz vakti gelip aynı safta yerlerini alırlar. İşte kombine bilet de aynen böyledir. Hep ön saftan seyredeceksiniz maçı. Ula hangi densiz cırlatıyor havuni?
Tövbe tövbe ya, camiye geliyorsunuz kardeşim. Telefonun sesini kıs değil mi ya?
Ula sizin yüzünüzden abdestim bozuldu.
Ula geçmişi tenekeliler. E bari oldu olacak camiye de gelmeyin. Cuma namazı yazın, 61-61'e gönderin, ben ayağınıza gelip kıldırayım sizi.
Affet ya Rabbim şaşırmış kullarını. Sen hidayet ver ki doğru yolu bulsunlar, amin.
Ay kızım yalan borcum mu var sana? Süleymans'ta oturuyorum tamam mı? Ve bir baktım karşıdan bana bakıyor. Ondan sonra kalktı yürümeye başladı falan. Bizim masaya doğru geliyor bu. Kibarca izin istedi oturabilir miyim diye.
Sonra da çıkma teklif etti.
Ay aynen öyle oldu.
Sen de kabul ettin.
Ay evet. Niyeti çok ciddi ama.
Nereden anladın?
Ya adından anladım. Ali Kemal. Ay kızım karizmaya baksana ya. Bu arada kimin abisi biliyor musun? Ya senin bir arkadaşın var.
Arkadaşın mı?
Ya arkadaşın dediğim işte şey, tanıyorsun öyle yani.
Kim?
Hani bir kere beraber alışveriş yapıyorduk da karşımıza çıkmıştı, hatırladın?
Çok iyi hatırlattın. Alışverişe giderken karşımıza çıkmış. Nereden hatırlayayım?
Nasıl anlatacağım ya? Hani böyle uzaktan uzaktan bakıp gülümsüyor sana, hatırladın? Ay Zuhal hatırlasana ya. Ya hani böyle hafif kısa yani orta boylu diyeyim. Temel de Temel.
Ha şu Temel.
Ha. Hatırladın?
Hayal meyal hatırlıyorum. İlkokulu birlikte okumuştuk galiba.
Ha bilmiyorum ama.
Ha.
Göreceksiniz, yakında bitireceğim bu işi.
La hangi işi?
Gidip isteyeceğim babasından.
Kız evlenirse gidip kayınpederinden istersin.
Ne oluyor da? Tıkı mısın?
Temel, yanlış anlama. Biz senin arkadaşınız. Ama Zuhal zengin bir ailenin kızıdır.
Doğru dedin ula. Ha bu Zuhal var ya, Amerikalarda okumuştur. Onun bonservisini sağa kolay kolay vermezler.
Yok ya. Kel olan padişahın kızını nasıl aldı o zaman?
Nasıl aldı?
Köründe donu mu vardı?
Yok.
Kafasında saçı mı vardı?
Yok.
Neyi vardı? Yüreği vardı oğlum, aşkı vardı. Para pul önemli değil. Zuhal de beni seviyor. Ha bu aşk değil de nedir?
Merhaba Zuhal. Merhaba Temel. Gözünde bir şey var galiba.
Hangi kız insanın yüzündeki çapağı böyle iğrenmeden alır?
Kim alır?
Sadece sevdiğin alır. Çünkü sevdiğin çapaktan mapaktan iğrenmez.
La Temel, sizin iş bitmiş sayılır uşağım. Sadece gidip kızı babasından isteyeceksin.
Uygun zamanı kollarım.
Lan madem alacaksın adını yap bir antrenman.
Ne antrenmanı?
Turgay niye antrenmanı?
La ne antrenman olacak? Kadın nasıl kıvama getirilir, karı nasıl öpülür biliyor musun bunları?
Ben kendimi Zuhal'e saklarım.
Ula sen kendini gene Zuhal'e sakla ama bir Rus karısıyla tecrübe yaşa.
Rus mu? Ya bir git işine. Ne işim olur benim gayrimüslim hatunlarla?
Lan ne kadar geri kafalısın Temel ya. La yeri geli Trabzonspor bile gidiyor ta Kenya'dan nenesinin namından yabancı teknik direktör getiriyor ya. Ama Şenol Güneş'in yeri ayrı.
Öyle deyince mantıklı geldi.
Biz niye otele gitmiyor?
Otele verecek para mı var? Ben bilimsel çalışmalarıma kaynak bulamayırım. Sen bana otel değilsin.
Sen bilim adamı.
Evet, amatör olarak bilimle ilgileniyorum. Bak, bilimin en önemli şeyi merak etmektir. Mesela siz bu Rus kadınları hepiniz nasıl böyle tornadan çıkmış gibi güzelsiniz? Bence sizin genlerinizle oynandı.
Hoş geldin.
Hoş buldum ben. Adım Anastasia.
Öyle mi? Ben de Mel. Temel.
Temel.
Hadi gidelim. Ya bir durun da ya nenem la ilahe illallah ya Allah. Bir maç bir başlasın da ya. Bir haber alalım, bir sigara alalım, bir netice bir şey alalım. Ne bu acele?
Lan yürüyün terbiyesiz herifler. Utanmasanız evi de röntgenleyeceksiniz. Lan yürüyün hadi.
Müzik yok mu? Televizyonu açalım. MTV'de olur.
Var. Var da benim çalışmalarıma engel olmasın diye ben onu akvaryum yaptıydım. Babam da var. Alayım mı?
Getirebilir misin?
Alayım. Ben getireyim.
Sen beni beğenmedin mi?
Beğendim beğenmesini ama
Ama
ben kendimi Zuhal'e saklarım.
Zuhal,
Zuhal sevdiğim kız. Ben ona ihanet edemem.
sen çok enteresan bir adamsın. O zaman neden beni eve getirdin?
Mahalle baskısı yüzünden arkadaşlar ısrar ettiler.
Biz hiçbir şey yapmayacağız.
Kola var. Kola vereyim mi? Ben paraya kıyıp 2,5 kiloluk almıştım senin için.
Şehriye. Kız Şehriye.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen istemiyorsun yatağına kadın.
Ben istiyorum istemesine de böyle değil.
Televizyon sende mi dur?
He, televizyon bendedir. Yorgan niyetine üzerime serdim onu. Ya ne işi var idi televizyonun bende?
O zaman eve hırsız girdi.
Gecenin bu saatinde hırsızın ne işi var burada?
Tabii canım, gecenin bu vaktinde hırsızın ne işi var? Önceden randevu al, öğlen vakti geldi mi? Televizyon yerinde yok.
Ula bu lazut kafalı içeride ne ediyor öyle? He? Şehriye, sen gözlerini kapa.
Ne için?
Gözlerini kapa dedim sana. İçeride muzir bir durum var. Kapa.
Ya hoca bir şey dersin ama ne dersin?
Yum gözlerini. Oh, ola.
Açayım mı?
Eve Rus karısı mı getirdin ula?
Yok ne Rus karısı ya?
Suç aletlerin ortada lan. Bir adet Rus karısı, bir adet televizyon. Ulan bir gecede iki suç işlenir mi? Ha, hem hırsızlık hem zina.
Ne zinası ya? Ayıptır ya. Bu Rus spor yazarı Anastasia Hanım'dır.
Ne dur?
Rus spor yazarı Anastasia Hanım'dır. Ona Gökdeniz Karadeniz'i sorarım ya. Deme öyle. Hanımefendi, Gökdeniz'in durumu nasıldır? İyi midir? Rubin Kazan'da iyi oynar mı? Onu geriye almayı düşünüyoruz da.
Ula sen Rus spor yazarını eve mi attın? Ula sen hocanın evini zinadan muhurletecek misin?
Deme öyle uşağıma ya.
Fare deliğe sığmamış, yetmemiş, bir de götüne kabak bağlamış. Beyimiz eve ekmek getiremiyor ama Natasha'ları getiriyor.
Anastasia ben, Natasha değilim.
Ha Natasha ha Anastasia. Dilimiz öyle alışmış kızım. Benim derdim seninle değil. Ha bu it oğlu it lan.
Deme öyle uşağıma ya.
Yakında bir Rus bebesi dıbrıçkanane dıbrıçkanane diye kucağına atlarsa görürüm ben seni Şehriye Hanım.
Uy başıma gelenler, baban ne diyor deme öyle de.
Ya ne oluyor buraya ya? Uyutmuyorsunuz insanı ha.
Aa, Ali Cemal. Tanıdım seni.
Senin Ali Cemal diyen ağzınız ne konuşuyor hanımefendisi? Beni nasıl tanıyabilirsiniz? Ha buraya gece vakti evime gelip anamın babamın önünde bana iftira etmeye utanmıyor musun?
Allah Allah. Benzetti seni birisine.
Dada. Kesin beni benzetti babacığım. Hanımefendiciğim, ülkem ve kardeşim adına sizden çok özür diliyorum. <clears throat> Bunu bir krize çevirmeye hiç gerek yok. Zaten bir doğalgaz krizi var. Ha bir de temel krizi çıkartmayalım babacığım. İki kardeş ülke olarak vizesiz giriş çıkışa devam edelim, öyle değil mi?
Bak. Bak kardeşine de ibret al. Nasıl devlet adamı gibi konuşuyor. Sanki Demirel kurban oldu. Aslanım benim. Muah!
Öpeyim.
Rica ederim babacığım. Benim işim problem yaratmak değil. Problemi çözmek.
Eşşoğlu eşek. Bunun yüzünden 2 gündür bulanık sıçayım.
Gençtir, yapmıştır bir hata.
Onun gençliğine sıçayım. Hem evin bereketini kaçırttı hem benim abdestimi. Ne haliniz varsa görün.